Arkadaşlar çok şükür bir alkol koşsak dostum çok şükür sizlerle dostlarım yaşasın hep birlikteyiz arkadaşlar dostlarım kardeşim hep birlikteyiz arkadaşlarım. Dostlar bu sürekli arkadaşlar canavar ters hapishaneden kaçmaya çalışacağım dostlarım ama kaçmaya önce arkadaşlar video like atın kanalıma biraz daha fazla gelsin dostlarım. Dostlarım bence burada çok çarptı bayağı uzun bu, bu arada arkadaşlar harita aa öldüm lan. Arkadaşlar harita bu arada normalde çok çok bekle şu ölmeyeyim tekrar. Harita normal çok çok minik arkadaşlar, minik bir haritayım dostum, bak kafam mesela buraya sığmıyor. Çünkü benim boyuma uygun yapmamış arkadaşlar bu hapishane hop. Hemen biri geçtik dostum. Peki haydi. Baş tuşa. Bastım tuşa dostum. Açıl burası. Buralar açıldı dostum. Hadi hadi arka hızlı hızlı. Dostum bugün çok enerjiyim dostum. Acayip hızlı enerjiyiz dostum. Zıpla oba. Dostum bugün bu hapishane arkadaşlar boyumdan küçük bir şey kalkıştığım için dostum bu yüzden bu küçük hapishaneyi seçtim. Çünkü bu küçük hapishane arkadaşlar daha zor olabileceğini düşündüm belki. Biraz kendimi zorluyorum artık arkadaşlar. Yani artık kendimi zorlamamızın vakti geldi dostum. Artık böyle zorlukların vakti geldi be dostum. Hayır dostum. Aa düşüyor. Aa düşüyor tekrar. Düşme. Düşme. Burası sallanıyor dostum. Burası çok korkutucu arkadaşlar. Ama şu oyun yüzde on sekiz bak şimdiden bitti. Oha lan bak bak otuz dört tane arkadaşlar. otuz dört tane parkur arkadaşlar. otuz yani bayrak ve otuz dört tane. Onların hepsine ulaşmalıyım dostum. Hızlı ol Allah. Geldim. Dostum ters ailesi. Dostum gidin buradan. Canavarlar geliyor. Canavar ters ailesi geliyor. Dostum çabuk ol. Koş dostum koş. Dostum koş yakala. Aa yakıldı. Abo abo hepsi yedi beni. Dostum tekrar gördüm. Oğlum ne kaçıyor görüyor dostum. Git lan buraya. Dostum geri buradan zıpla buraya. Tekrar zıpla. Oba ayaklarımdan yakaladılar dostum. Bak kaçacağım hadi dostum hadi. O peşi. Oha buraya kadar geliyor. Nasıl geliyorlar? Lan oradan sığmazsın. Buradan sığmayacaklar ki arkadaşlar. Lan sığdı. Oha oha sığdı. Nasıl sığdı? Oğlum bir demire yapıştı. Dostum bunlar hala geliyor. Allah Allah gelmeyin bak ben buradayım ha. Aa ışınlandı. Ne oldu lan? Dostum Allah bu ışınlandı ne oluyor oluyor dostum dostum arkadaşlar çok korkuyorum dostum hapishane çok korkutuyor. Arkadaşlar Allah. Geldim bir yere daha. Burası neresi? Abo burada ne yapacağım? Koş ya dostum Allah ne verse koş dostum koş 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 geliyor. Hayır hayır ölme ölme. O tam geçtik oh be. Vallahi uçucu buna geçtik. Peki şimdi nereye gidiyoruz? Aa bekle bekle. Oo Allah geldik. Oğlum her taraf bayraklar çok güzel olmuş ya burada. Ben sevdim bu hapisi. Anam. Anam. Ne oluyor lan? Dostum ne oluyor? Anam düşüyorum. Hayır dostum arka burada çok tehlikeli dostum. Dikkat etmem lazım. Hayır düşme. Sakın düşme. Sakın düşüyor arkadaşlar zıpla. Harika arkadaşlar burayı geçiyorum. Oğlum burada iki bir çıkıyor. Bu ne ya? Sinirim bozdu dostum buraya. Vallahi iki bir sinirim bozdu. Hayır dostum hadi. Dostum hadi. Zıpla. Oh tam buraya başarılı dostum. Dostum burası kırılmıyor. Oh tam buralar kırılmıyor. Hayır sıkıntı yok dostum. Biz bu hapishaneden kaçacağım dostum. Zıpla. Bir kez atla. Bir kez daha. Bir kez daha ve şöyle zıpla. Arkadaşlar şu an süper geçti dostlarım. Pekala şu an başka ne yapacağız? Dostum hapishane beni zorla birazcık ya. Hapishane seni zor diye seçti dostum. Kolay mısın lan sen de? Dostum hapishanede sen de bir kolaysın dostum. Obo bak bak gitgide zorlaşıyor arkadaşlar şöyle geçelim. Şu lavları değmeden geçersek arkadaşlar ölmeyiz. Obo bak şimdi bak şimdi ne var. Dostum zıpla zıpla. Harika zıpla süper lava değmesin. Ayağın sakın lava değmesin. Ayakkabılarımız yani yeni ayakkabılarımızı alma. Haydi dostum tamam. Zıpla üstüne zıpladık. Tamam oha bu ne oğlum küçük bir şey koymuşuz lan koskoca yere. Dostum hadi hadi zıpla işte bu. Arkadaşlar şu an tamam oyunu şu an yüzde elli dördü bitirmeye başardık. Ama oyun hakikaten hızlı geçmeye başladı. Kaya ne iş? Dostum ben kayaya ne yapacağım? Kaya kaya neredesin? Dostum dostum gel kaya gelme kaya tamam gelme kaya bekle biraz geri kalacağım arkadaşlar. Dostum kaya geliyorsun bu kaya ne böyle? Oğlum çok büyük ve çok devasa bir kaya lan bu ne oğlum? Dostum bak direkt sona gideceğim. Direkt sona gideceğim yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Yapamam dostum yapamıyorum geri kaçıyorum hemen geri kaçıyorum. <laughs> Ay dostum hadi yapamadım dostum yapamadım kusura bakma hiç girmez geri koş dostum koş koş koş. Oh tam vardık be.
Oh be dostum. Vallahi şu an buraya varmak bile başarılı dostum be. O bir bayrak zaten almış. Şu an yüz altmış ol. Dostum canavar üzüntü, git buradan dostum. Sen git artık buradan. Git yakala beni. Ya sakın sakın sakın. Ne yapacağım? Anahtarı al. Ver şu anahtarı. Aldım. Aa yakalıyor. Yeme lan beni. Arka buraya beni sürekli yemeye çalışıyor. Dostum bak hala peşi. Oğlum bak kafayı yere vuruyor. Oğlum üzüntü üzülme lan. Kaçacağım anahtarı buradan. Lan canavar üzüntü git buradan. Açtım tuşa bastım burayı. Koy dostum koş yok arka burada hızlı tırmanıyor arkadaşlar. O bak tırman tırman hızlı tırman. Tırman nasıl koşuyor bak. Merdiven ilk defa yapılmış ya. Dostum hızlı şöyle güzel yapılmış merdiven yok. Tahtanın aşağı güzel merdiven bak. Artık merdivenler ölmeye başladı arkadaşlar. Düşün. Geçen tur arkadaşlar burada hiç merdiven bile yoktu. Pekala. Şu an neredeyim ben? Enerji power almalıyım. Boost diyor arkadaşlar. Anam anam ne oluyor? Ekran yaklaş. Anam ne oluyor? Opu opu hızlı hızlı koşuyor dostum. Uhu. Dostum çok hızlıyım arkadaşlar. Yuhu. Haydi dostum koş. Oba haydi dostum arkadaşlar sağ sol. Sol sağ sağ sol sol. Zıpla. Anam çok sekme yaşlı. Dostum bu ne? Abo arka burasını ne yapacağım? Bak buradan geçen tam boruların üstünden basa basa geçtik. Aa sakın aga bu kahverengi kayalara basmasak daha iyi olur. Vallahi bizi aşağı düşürebilir. Lan kayalar düşüyor. Lan kayalar düşüyor. Abi çok eğlenceli. Lan çık yine bu garip şey çıktı. Bak geçtim burayı, tam buraya geçtim. Oklar gel, oklar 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 oklar. Hayır, aa öldüm. Hatta burada bir sürü ok geliyor. Hayır sakın popişimi yakalayacak. Hayır ok ok yakala. Otan başlar. Harika sus devam et. Böyle dost devam et. Arkadaşlar şu an süper aşağı mı diyor. Dostum ok işareti aşağı diyor, biz aşağı geçtik. Aşağıdayız, neredeyiz, ne yapıyoruz? Dostum lan canavar korku oğlum, tüm canavar ailesini gördüm. Bu ne lan böyle? Dostum ona bastım tuşa. Neler oluyor? Tamam kapı açıldı, kapıyı açtık, tamam kapıyı açmayı başardık. Şimdi ne olacak? Geri geldim. Dostum tekrar geldi bu. Dostum bu tekrar geldi. Nereden gideceğim? Soldan mı? Yok soldan geçiyor. Lan sağdanmış. Dostum geliyor bu. Hayır hayır sakın gelme dostum. Dostum gelme. Lan gelme. Oğlum çok pis geliyor bak, canavar gibi. Oğlum küçüksün lan sen, zayıf bir şeysin. Nasıl beni kovalıyorsun bu kadar hızlı? Lan gel, geliyor lan dostum, koş dostum koş. Hadi hadi başardık, az kaldı. Lan dostum yakalayamayacaksın beni. Dostum beni yakalayamayacaksın. Koş dostum tam başar. Oh be şu an iyi geldik dostum. Buradan önce tırmanarak geçelim dostum. Tırman tırman. Koş dostum koş, harikası, zıpla. Pekala şöyle geldik. Şu an dakika yüzde doksan bitirdik. Aa bu uçuyorum. Ah ne oldu lan? Lan bir şey çarptı. Lan lan bir şey çarptım. Ah neler oluyor, bir şey çarptı. Lan lazermiş oğlum lan. Lan lazerle bir şey olsun. Göremedim hiçbir şey. La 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 oh kafayı çarptım. Pekala bitiriyor muyuz? Ah dostum ben kırmızı kırmızı al zaten be dostum. Burası da böyle. Tamam dostum burada ne yapacağım? Bu ne lan? Lan oha lan canavara sık şu sık bir kapı. Bam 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 sıkıyorum arkadaşlar. Lan deli gibi sıkıyorum. Oğlum beklerken canım gitmeye başladı. Bekle mermiyi doldur, mermi doldur, mermi doldur. Ha, güzel güzel. Sık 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 lan ben lan mermi yanlış sık. Lan burası kırılıyor mu? Lan vur vur öleceğim öleceğim öleceğim. Arkadaş deli gibi sıkıyorum. Sıkıyorum sık sık sık. Ay kollarımı sıkmam lazım acaba. Kollarından daha fazla yiyor galiba. Hayır kollarını yemeyecek sonra sıkmalıyım. Dostum ölüyorum hayır. Hayır dostum hayır beni öldüremezsin dostum. İzin vermeyeceğim bunu dostum. Geri kaçacağım geri kaçacağım. Hapishaneye geri kaçacağım. Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Geri kaç geri kaç. Hapishaneye geri kaçtım. E gelebilecek buraya. Abi ben arkadaş yanlışlıkla o metal şeye bastım. Böyle bir şey. Lan canı niye fullendi bunu? Bu ne ya? Arkadaş canı tekrar fullenmiş şu. Taralısı bu sefer tarayacağım lan. Ölsem bile canım az olsa bile saldıracağım. Dostum bu çok pis vuruyor ama arkadaş benden çok vuruyor galiba. Yok lan ben daha fazla vuruyorum. Bak bak nasıl vuruyor. Vuruyor vuruyor nasıl vuruyor bacak vuruyor. Sık kafası kafası boyuna başına her tarafı sık dostum tarıyorum. Uha, vur dostum combo çakış işte bu.
Oo patlıyor patlıyor hadi. Ve boom. Lan hadi boom. Heh tam boomladı. Dostum nereye geldim ben? Bir yandan ışınladı beni ya. Abo geldim. Lan birinci oldum. Lan birinci dostum. Bakayım arkadaşlar bu hemen skor tablosu bak. Skor tablosu kaçırıyormuşuz. Pekala in aşağıları diyeyim. Ben, oğlum bu kaçanların listesi dostum ya süre değil. E, tamam hadi ben biraz daha aşağı in. İn dostum biraz daha aşağı. ellilerde arkadaşlar biraz daha aşağıdayım ben. Hadi hadi bulacağım kendimi. Lan ben neredeyim? Dostum ben yokum burada. Allah Allah. Oğlum ben ne kaçtım? Beni niye anlıyorsunuz dostum? Beni listeye almadılar arkadaşlar. Burası neresi? En başlamışlar. Sakın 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 yeniden başlayamayız arkadaşlar. Dostlarım ancak kaçmaya başladı. Bir daha yeniden başlayamam dostlarım. Bakın lan kaçmış artık özgürüm. Oğlum hala hapishane içindeyim. on yedi özgürüm yaşasın. Evet arkadaşlar umarım size giden video için sizlere seviyorum. Bu tarz daha fazla canavar ters hapishanesi istiyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.